Merhaba değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim'in indirilmesi, sadece İslam inancının değil, tüm insanlık tarihinin en önemli olaylarından biridir. O, cahiliye karanlığına gömülmüş bir dünyaya ışık tutan, ahlaki ve sosyal düzeni kökten değiştiren ilahi bir mesajdır. Bu kutlu kitabın vahiy yoluyla gelmesi, bilgi, adalet ve merhamet gibi evrensel değerleri yeniden canlandırmış ve yepyeni bir medeniyetin temelini atmıştır. Her şey, miladi altı yüz on yılında, Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde başladı. Mekke'nin gürültüsünden uzaklaşarak Hira mağarasına çekilen Hazreti Muhammed, kırk yaşında iken vahiy meleği Cebrail ile karşılaştı. Cebrail, ona, oku, diye emretti. Okuma yazma bilmeyen Peygamberimiz, ben okuma bilmem, diye cevap verdi. Bu diyalog, Kur'an'ın ilk ayetleri olan Alak suresinin ilk beş ayetinin inmesine vesile oldu. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı alaktan yani embriyodan yarattı. Oku, senin Rabbin en cömert olandır. O, kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini O öğretmiştir. Bu ilk emir, İslam'ın ve Kur'an'ın ilme ve eğitime verdiği önemi en güçlü şekilde ortaya koyuyordu. Bu andan itibaren, cehaletin karanlığına karşı ilmin ışığı yakılmıştı. Kur'an, tek bir seferde değil, tam yirmi üç yıla yayılan bir süreçte parça parça indirildi. Bu tedrici inişin ardında derin hikmetler yatıyordu. Öncelikle, vahiy, zorlu tebliğ sürecinde Hazreti Muhammed'e manevi bir destek ve teselli kaynağı oldu. Müşriklerin baskıları karşısında inen her yeni ayet, onun moralini ve direncini güçlendirdi. Ayrıca, cahiliye adetlerine sıkı sıkıya bağlı bir toplumu birdenbire dönüştürmek mümkün değildi. Ayetlerin zamanla inmesi, haramların örneğin içki gibi aşamalı olarak yasaklanması, toplumun bu yeni düzene daha kolay uyum sağlamasına yardımcı oldu. Kur'an, Müslümanların yaşadığı problemlere, savaşlara ve sosyal meselelere anında çözüm getirerek, sadece teorik bir metin olmadığını, hayatın bizzat içinde, sorunlara cevap üreten yaşayan bir rehber olduğunu gösterdi. Ezberlemeyi ve anlamayı kolaylaştırması da bu tedrici inişin en önemli faydalarından biriydi. Çünkü matbaanın olmadığı o dönemde Kur'an'ın korunması için ezberlenmesi gerekiyordu. Hazreti Peygamber hayattayken inen ayetler, vahiy katipleri tarafından hurma dallarına, yassı taşlara, kemiklere ve derilere yazılıyor, aynı zamanda yüzlerce sahabi tarafından ezberleniyordu. Bu çift yönlü koruma, Kur'an'ın orijinal metninin bozulmadan günümüze ulaşmasının en büyük garantisidir. Hazreti Ebubekir'in halifeliği döneminde, hafızların şehit olması üzerine Kur'an'ın kaybolma endişesi doğdu. Bu durum üzerine, ayetler tek bir kitap halinde toplanarak Mushaf adını aldı. Daha sonra Hazreti Osman döneminde, farklı bölgelerde ortaya çıkan okunuş farklılıklarını gidermek amacıyla Kur'an çoğaltılarak önemli İslam şehirlerine gönderildi. Bu sayede, Kur'an'ın metni, zamanın ve coğrafyanın etkisiyle değişmeden, aslına uygun bir şekilde korunmuş oldu.
Kur'an'ın nüzulü, sadece Arap toplumuna değil, tüm insanlığa gönderilmiş evrensel bir çağrıdır. O, insanlara tek tanrı inancını öğretmiş, ahlaki değerleri yüceltmiş, bilim ve akla teşvik etmiştir. Kur'an, insanın yaratılış amacını, ahiret hayatını ve iyi ile kötünün mücadelesini anlatarak, bireyin hayatına anlam katmış ve toplumsal bir dönüşümün fitilini ateşlemiştir. Kur'an'ın indirilmesi, Allah'ın insanlığa olan rahmetinin en somut göstergesidir. Bugün de, binlerce yıl önce inmeye başlayan bu kutlu kitabın mesajı, dünyanın dört bir yanındaki insanlara rehberlik etmeye ve kalplere huzur vermeye devam etmektedir. O, karanlığı aydınlatan ve insanlığa yeni bir ufuk açan ebedi bir mucizedir. Bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.